Olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem Warhammer için hem de Pharoah için ee, ve bunların gelecekleriyle alakalı olarak bir açıklama yaptılar. Bu açıklamaları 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 e, şeyden Twitter adresinden Türkçe'ye çevirerek zaten yayınladım. Eğer merak ederseniz oradan da takipte kalabilirsiniz. Bundan sonrası için de geçerli. E, Pharoah'la ilgili beklediğimiz değişiklik geliyor. Öncelikle ondan bahsedeceğiz de e, Warhammer'la bir başlayayım, çıksın aradan. Warhammer'ın normalde bu ay bir D L C'sinin gelmesi gerekiyordu. Geçen sene iki kere paylaştım zaten şeyini. E, hem sosyal medyada, Facebook'ta falan hepsinde paylaşmış olmam lazım. Yol haritası yayınlamışlardı. Throne of Decay, yani Shadow of Change en son geldi. Tzeentch ile ilgili olan. Throne of Decay'de iki bin yirmi üç kış ayında gelecek diyordu. Bu da doğal olarak Aralık oluyor. Yani başka bir iki bin yirmi üç kış ayımız yoksa e, Aralık oluyordu. Fakat hiçbir duyuru, haber, ufak bir tease, şu bu hiçbir şey duyurulmamıştı. Nitekim çok şaşmadı. En son onu şey oynarken de size söylemiştim. Warhammer oynadığımız sürede de size söylemiştim. Thrones of Decay gelmesi gerekiyor ama ya ertelenecek ya bir şey olacak diye. Çünkü beklediğimiz tarihte gelmiyor gibi duruyordu. Ve nitekim ertelenmiş. Ee, en son yayınladıkları D L C ve patch ile beraber ee, çok memnun kalmamış insanlar fiyattan dolayı. Biliyorsunuz üç tane Lord geldi. Ostankya, işte Changeling, bir de Yuan Bo gelmişti. Ee, çok memnun kalınmamış. Dolayısıyla C A'de bununla alakalı olarak büyük bir patch yapacaklarını ve bunun e, D L C'ye sahip olan herkese bedava geleceğini duyurdular. Ve bu patch Şubat iki bin yirmi dörtte geliyor. Şimdi bunu göz önüne aldığınızda bizim bu ay çıkmasını beklediğimiz D L C maalesef ee, yani üç aydan da fazla bu sırada çıkacağı tarih Nisan iki bin yirmi dörde ertelendi. dört ay ediyor. Hani bu ayı da sayarsanız beş ay diyelim. beş aylık bir erteleme oldu bekleyeceğimiz D L C'den maalesef ki. Ama yapacak ee, bir şey yok. Yani böyle duyurdular sonuç olarak. Shadow of Change'in bedava e, şeyi, patch'i Şubat'ta gelecek. iki ay sonrasında da Thrones of Decay, yani Nurgle'la ilgili beklediğimiz yenilik D L C, artık adı ne olur ya da içinde ne olur bilmiyorum. E, o gelecek şeyde Nisan iki bin yirmi dört yılında. Bunun dışında çok böyle aşırı bir e, diğer yazılarla ilgili en azından çok böyle bakılacak bir şey pek yok. Onu söyleyebilirim. Pre-order'ları açılacakmış Thrones of e, Decay'in bu sırada. O şeyini de açıklayacaklarmış. Detaylarını da açıklayacaklarmış. O Warhammer'la ilgili olan yazı yani bu kadar direkt. Warhammer'da çok büyük bir e, Çok büyük bir değişiklik yok demek istemiyorum. Çünkü bu ay D L C beklerken bu ay D L C'siz kaldık. Ve yani bununla ilgili açıkçası şimdi içerik üreticilerinin farklı farklı fikirlerini gördüm. Reddit ahalisine bilmiyorum. Reddit ahalisi ne düşünmüştür? Hani ne planlamıştır, nedir ne değildir bilmiyorum ama ya bence hayal kırıklığı. Onu söyleyebilirim. Yani o D L C'yi kötü çıkartmaları artı bu D L C'nin ertelenmesi bence hayal kırıklığı. Neden? Çünkü şimdi örnek olarak kıyaslayacağım. Kıyaslamak zorundayım çünkü. Yani Paradox'un elindeki oyunlara bakın. Hearts of Iron ne yaptı abi? Ben sizin D L C'nizi, söz verdim D L C'yi erteliyorum demek yerine bu sene D L C yayınlamayacağım ama geriye dönük bütün D L C'leri geliştireceğim diye bir mevzu yaptı. E O ekibi dedi ki ben geçmişe dönük D L C'leri düzelteceğim. Stellaris ekibi dedi ki biz ikiye bölünüyoruz. Bir ekibimiz yeni içerik yapacak, bir ekibimiz eski içerikleri düzeltecek dedi. Stellaris ekibi komple bunu yapıyordu. Yani Total War'a gelince bu ay çıkması planlanan e, D L C, hadi dört ay diyelim, fazla olmasın, beş ay dememiş olalım. dört ay ertelendi. Şimdi benim şimdi burada düşündüğüm ilk şey şu oluyor. Zaten bu ay çıkmasını beklediğimiz bir şeyi on dört Aralık'ta diyorlar ki dört ay sonra çıkacak. O zaman zaten hazır değilmiş çıkmaya kısacası. Yani bu tarih verildi ama zaten bu zaman çizelgesine uyamayacaklarmış. Bu çok bariz gözüktü her şeyden önce. <coughs> Hani ben olaya bardağın boş tarafına bakıyorum. Bu dolu tarafıyla yetinmek isteyen yetinebilir. Ben boş tarafını görmeyi severim. Ee, ya bu ay çıkması gereken D L C dört ay gecikecek. Bence bu, bu skandal bir durum. Yani bu ay gelmesini beklediğin bir şey neden bu kadar geç çıkıyor? Neden hazır değil? Yani şu noktada zaten release'e hazır olması gerekiyordu D L C'nin. Çünkü çıkmasını bekliyorduk. Geç çıksın ama düzgün çıksın. Gerisi önemli değil. Abi şöyle bir şey var. Şimdi şöyle düşünün. Oyun çıkacak. Tamam mı? Şimdi kaç haftası kaldı aralığın? İki haftası kaldı. Ben size Aralık dedim. Tam tarihini vermedim diyelim. Oyun çıkartacağım dedim. İki hafta kala diyorum ki beş ay erteleyeceğim. Ne düşünürsünüz? Yani niye son iki hafta kala böyle bir şey yaptı diye düşünmez misin abi? Zaten tamamlanmış olması gerekmiyor mu bu süreçte? Ha, bu son dakikanın bir şeyi değil çünkü. Son dakikanın olayı değil yani. yirmi üçüncü ayın kutlu olsun T-Buggle. Selamlar. Biraz daha fena değilim. Teşekkür ediyorum Ali Karnas tarihçisi. Hoş geldin.
Yani bu, şu an çıkmasını beklediğim bir şeyin dört ay sonra çıkacağını bilmek ve buna bahane olarak da eskisini düzelteceğiz demek. Zaten eskisini düzeltmek için yeterli zamanları vardı bu sırada. Şey ne zaman çıktı ona da bir bakalım. D L C ne zaman çıktı ona da bir bakayım. Ben size söyleyeyim kaç ayları vardı düzeltmek için ve ne kadardır düzeltmediler. Abi otuz bir Ağustos'ta çıkmış. Aralığa kadar, hadi üç ay diyeceğim, sonuçta bitmiş Eylül. üç ayda şuna bir patch yapacağız ve erteleyeceğiz. Hani bunu beğenmediğinizi gördük. Bunu düzelteceğiz ve bir sonrakini erteleyeceğiz diyebilirlerdi. üç ay beklediler ve son dakika aralığın ortasında dedi ki adam, abi ben dört ay erteliyorum bir sonraki D L C'yi, onun yerine size çıkarmış olduğum D L C'yi düzelteceğim diyor. Şimdi şöyle de bir şey var. <coughs> Mostly negatif de zaten de. Başı bozuk on birinci ayın kutlu olsun, teşekkür ediyorum. Genel olarak sevilmemişti. Fiyatı çok yüksek diye. Bir de içerik olarak da çok şey değildi bu sırada, onu da söyleyelim. Ee, şimdi bunu sadece D L C'ye sahip olan insanlar için bedava patch ile düzelteceğini söylüyor. Yani D L C'ye sahip olmayan insanlar teknik olarak buna gelecek o büyük patch'ten zaten faydalanmayacak. Şubat ayında gelecek olan D L C'den. Ve ne oldu? Aralıkta içerik çıkmasını bekleyen insanlar beş ay sonra yeni içeriğe kavuşacak. Bence bu kabul edilebilir bir şey değil. Her, her ne kadar insanlar farklı farklı yorumlar yapsa da benim şahsi düşüncem budur. Bence e, insanların beklediği tarihte onlara içeriğini vermeliydiler. Ve daha sonra ilerleyen süreç, şunların hatta şeyini bulayım bir. E, yol planı <coughs> daha önceden paylaşılmıştı. Resmini bir bulayım. Oradan size göstereyim. Drum roll please. Aynen öyle. Drum roll please. Bakın bu, bu, bu sırada yayınlandığında bayağı erken bir süreydi. Ee, ne zamana denk geliyor bu yayınlanması? Tarihi yazmıyor mu? Ha, dokuz Mayıs. dokuz Mayıs. dokuz Mayıs'ta bu adamlar dedi ki yazın size e, D L C çıkartacağız. otuz bir Ağustos'ta çıktı. Yazın bittiği noktada çıktı. Üstüne dört nokta biri çıkartacağız. Peki. beş nokta sıfır çıkacak dediler. Thrones of Decay Winter iki bin yirmi üç Aralık. Yani bu çok belli yani. Yazın çıkartmaları gereken şey gecikti. Üstüne diğeri gecikti. Böyle bir saçmalık var. Ve şu an mesela insanlar alkışla falan karşılıyor bu durumu. Ben, ben bunu anlamsız buluyorum.
Çok anlamsız buluyorum. Çünkü Nurgle Empire ve cücelerle ilgili bir değişim gelecekti ve bu ay gelmesi gerekiyordu. beş ay ertelendi abi bu. Ben bunun nesini alkışlayayım ki şimdi? Bravo, bunu düzeltiyor. Bana ne bundan yani? Bunu artık yaptınız zaten. Sıçtınız. O sizin kendi inisiyatifiniz bunu bedava olarak düzeltmek. Bu beni ilgilendiren ya da benim maruz kalmam gereken bir şey değil ki zaten yani. Bu sizin hatanız. Ben niye sizin hatanız yüzünden bugün gelmesi gereken içeriğe sahip değilim? Ya bu, bu, ben bunu kabul edilebilir görmüyorum. Onu söyleyeyim. Onun dışında e, Nisan'da gelmesi beklenen tabii ki bu patch daha da ertelenmiş olacak doğal olarak. Nisan değil de Spring iki bin yirmi dört, ilk, ilkbahar iki bin yirmi dörtte gelmesi gereken. Yani kartlar yer değiştirdi gibi düşünebilirsiniz. Bu kart zaten olmuştu ama bu karta beleş patch buraya, ortadaki kart da sağa kaydı. Böyle bibidi babidi bum bir domino taşı etkisi yediler. Kısacası ee, öyle bir sorun var. Şimdi Pharoah'a geçeceğiz. Pharoah'la ilgili şöyle bir durum var. <clears throat> Tekrardan hatırlatıyorum, bunları hep Twitter'da yayınladım. Ee, fiyatları indirime girdi. Fiyatlarının indirime girmesiyle beraber oyuna sahip olan insanlara iade yapılacak. Onu söyleyeyim. Hani oyun eski fiyatında bizde bin beş yüz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. O da kaç dolara veya neye geliyorsa artık yeni fiyatına göre bilmiyorum. Ee, o fiyat farkı cebinize girecek. Haberiniz olsun. Atıyorum kırk dokuz dolardıysa siz aldığınızda, ki elli dokuzdu galiba oyunun ana fiyatı ama işte o zamanki dolara göre bilmiyorum şeyini. Ee, aradaki düşüş farkı iade edilecek. Ne kadar farkınız varsa. Bu bir. Bu, bu sırada bence e, sorunların en küçüğü Pharoah'la alakalı olarak. E, ufak bir şey daha var. Burası çok önemli ama buna değinmeden önce e, şuradan bahsedeceğim. Sonra anlatacağım mevzuyu neden önemli diye. Bir sonraki patch aslında ilk e, parasını verdiğiniz D L C'miz olacaktı diyor. Ve iki bin yirmi dördün ilk safhalarında çıkacaktı diyor. E, <coughs> ama bunu bedavaya çevirecekler. Yenilik bedava olarak gelecek. Onu söyleyeyim. Ee, ve şöyle de bir durum var. Gelecekte ne olacağını bilmiyoruz ama kapıyı kapatmıyoruz dediler. Fakat oyunun Del- Deluxe Edition'ı ve Dynasty Edition'ı kaldırıldı arkadaşlar. Artık sadece standart olanını alabiliyorsunuz oyunun. Şimdi burada neden bu önemli diyorum. Deluxe'de kaç D L C vardı? Galiba iki D L C vardı. Dynasty'de en büyük buysa eğer beş D L C mi dört D L C mi ne vardı içinde? Yani şu an bir tane D L C'nin çıkacağından eminsiniz. Geri kalan D L C'lerin çıkmayacağı gibi bir durumu göz önüne alabilirsiniz. İlk D L C'nin performansına göre diğer D L C'lerin akıbeti belli olacaktır. Şahsen e, bu beleş şeyleriyle beraber toparlayabilirse Ee, ben zannetmiyorum toparlayacağını ama toparlayabilirse, bu sırada ileride bir şey daha var. Ee, bir şeyden daha bahsediyor. Oyunun haritasını büyüteceğiz ve daha fazla kültür eklemek istiyorduk diyor. Bunu da bedava patchle yapacağız diye bir yerde yazıyordu. Onu şu an hatırlamıyorum tam olarak neresinde yazdığını. Ee, heh. Early stage'de yapmak istediğimiz şey haritayı büyütmekti diyor. Beleş olarak ve daha fazla faction katıp kültür eklemekti oyuna diyor. Ee, bu gerçekleşecek mi bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Şuna bir bakalım tekrardan. Ha, Dynasty'yi sildiğimiz için artık planımızı değiştirdik diyor. Aynen. Ee, yine de yayınlayacağız diyor. Yani haritayı büyütecek, yeni faction ekleyecek, yeni kültür ekleyecekler. Bir de işte yolda D L C var dediğimiz gibi. Bu ikisiyle beraber Pharoah bir de fiyat indirimi yakaladı. Pharoah buradan enkazı toparlarsa Pharoah devam edebilir. Ama Pharoah buradan istediği gibi bir enkaz toparlama yapamaz ve oyun, baz oyun kendini sattıramazsa geçmiş olsun diyoruz. Pharoah'un geleceği tamamen karanlık bence. Ee, şahsi düşüncem. Ve enkazı kaldıramazsa devamı yüzde yüz gelmeyecektir. Ben size diyeyim. Ben yüzde bir ihtimal bile bırakmıyorum ki hani çabalayalım toparlayabiliriz oyunu falan desinler. Ben kesinlikle inanmıyorum öyle bir şey olacağına. Zaten öyle bir ihtimal dahi olsa şeyi kaldırmazlardı abi. Deluxe Edition'ı, Dynasty Edition'ı kaldırmazlardı. En azından Deluxe Edition'ı tutmaya devam ederlerdi. Onu da kaldırdıklarına göre kuvvet muhtemel. Ee, yani iki D L C gelmesini bile planlamıyorlar şu an. Total War Osmanlı ne zaman gelir? <coughs> üç yüz kişi mi oynuyor? Ya ben toparlayabileceklerini düşünmüyorum. Şahsen toparlayabilirlerse de durum böyle olacak. Bugünün iki büyük açıklaması buydu. Biri Warhammer, biri Pharoah. İkisi de C A tarafından, hatta Vice President tarafından yapıldı bu sırada. Altta da ya şeyleri, ee, ekip, liderlik ekibi diye adlandırılan kısım. Yani müdürler muhtemelen. Proje müdürleri, normal müdürler falan, direktörler hepsi şey yapmış gibi duruyor. İmzalamış gibi duruyor.